Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Pi Network videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi kanalımda Pi Network ile alakalı olarak bilgilendirme, eğitim videoları çekiyorum. Eğer siz de Pi Network ile ilgileniyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoya kafanıza takılan soru ve görüşleriniz hakkında yorum yapmayı unutmayın. Hepinizin desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Ee, bu videomda Pi Network'ün alışverişe, P iki P olarak alışverişe açılması, yani kişiler arası transfere açılması ile alakalı yine bilgilendirme yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Buradan e, hemen Pi Network'e girdiğimde size şu şekilde göstereyim hemen arkadaşlar. İlk önce K Y C ile başlamak istiyorum. Çünkü K Y C'sini gönderdiği halde halen cevap alamayanlar var. K Y C'nizi gönderdiyseniz lütfen beklemeye devam edin arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede bir yoğunluk olduğu için şu anda sistem yoğunluğu, öncülerin çalışma hızı ve benzeri durumlardan ötürü aksamalar yaşanıyor arkadaşlar. Ee, hesabınıza eğer aktarıldı ise yine kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Beklemeye devam edin. Kazım yapmaya devam edin. Arkadaşlar, önceleri günlük yirmi otuz tane pi kazanabilirken şu anda üç günde bir pi ancak kazanabiliyor duruma geldik. İleriki zamanda üç ayda bir pi ancak kazanabileceğiz. Daha sonraki süreçte artık bir pi bile kazanamayacağız. O yüzden bugünlerin değerini, kıymetini bilin ve kazmaya devam edin. Herhangi bir ücret talep etmediği için, herhangi bir para ta-, talep etmediği için e, günlük bir kere girip tıklamanız faydanız olacaktır diye düşünüyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Arkadaşlar, ödemelere devam ediyorum. Burada, burada gördüğünüz gibi, e, Çinli bir firma e, Pi ile ödeme yaptığını gösteren bir video paylaşmıştı. Ödeme kabul ettiğini gösteren bir video paylaşmıştı. Bunun ekran görüntüsünü almıştım. Sizinle paylaşmak istedim. Yine burada videonun devam ediyor. Burada, e, hangi ülke diye bakıyorum hemen. Ülke belirtmişler mi? Ülke belirtmemişler ama yine Kore, Çin tarafında bir Pi Network topluluğu gördüğünüz gibi bir toplantı düzenlemişler ve hepsi de kazım yaptıkları telefonları göstererek Pi olan güvenlerini gösteriyorlar. Burada, e, Malezya'da Pi Dünya Kafe, Pi World Cafe diye bir kafe açılmış. Pi ile olan inançları videosu e, Twitter'da var. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen ödemeyi de Pi olarak kabul ediyordur. Adı Pi olduğuna göre. Devam ediyoruz. Burada bir çiftimiz var. Çiftimiz Filipinli öncü sıfır nokta sıfır yirmi iki için iki düzine çörek almış. iki paket çöreği sıfır nokta sıfır yirmi iki Pi'ye almış. E, Pi'nin değeri olarak da üç yüz on dört dolar olarak seçtiklerini belirtiyorlar. Filipin'de üç yüz on dört olarak kabul ettiklerini belirtiyorlar. Yine bu Pi World Cafe diye bir otel olduğunu söylüyor. Pi Hotel gelecekte dünya çapında on binlerce otel olacak, küresel zincir diyor. Bunun sayısının artacağını söylüyor. Burada Vietnamlı iki arkadaş telefoncudan Pi transferi yaparak on üç Pro aldıklarını söylüyorlar. Buradan yakınlaştırarak ne kadar ücret ödediklerine bakmaya çalışıyorum. Göremedim. Yukarıda yazıyor mu? Yukarıda yazmamışlar. Evet, fiyat belli değil. Burada aynı şekilde yine e, hangi ülke diye baktım. Ülkeyi göremiyorum. Yine bir e, iPhone alışverişi gerçekleşmiş. Bunu paylaşmışlar. Hemen geçiyoruz. Evet, burada ücretini belirtmişler arkadaşlar. yüz elli Pi karşılığında iPhone on üç Pro Max'i aldığının fotoğrafını paylaşmış arkadaşlar. Daha sonraki fotoğrafta. Evet arkadaşlar, şimdi e, kanalıma yorum yapan arkadaşlardan No Whiskey No Cola arkadaşımıza buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Kendisi bana beş Pi hediye etmek istediğini söyledi. E, kendisine Pi cüzdan adresimi gönderdim. E, ekrandaki yazışmalardan da gördüğünüz gibi kontrol ettiğimde cüzdanıma beş Pi girişi oldu. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Burada da gördüğünüz gibi sekiz yüz dört adet Pi vardı. Ee, gelen işlem detayında beş P'lik bir alım yaptığım buradan görülüyor. Başkan Pi adresini yazarsan sana beş adet Pi hediye göndereyim demişti. İleriki devam eden yazışmalarda bu şekilde yapmıştık. Tekrardan selam olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, Pi'nizi ekteki mainnet'te herhangi bir şekilde harcamadan önce bu önceler ilk geçişten sonra şimdi sadece iki nokta elli dokuz Pi'ye sahipler. Harcadığınız parayı kolayca geri almanız kolay olmayacaktır. Pi'nizi akıllıca harcayın diyor. Yani benim ilk başta söylediğimi söylüyor aslında. Diyor ki artık Pi kazanmak çok zor. iki nokta elli dokuz Pi'yi ancak kazanabildim diyor.
Siz de diyor bundan sonra pi'lerinizi daha mantıklı harcayın. Pi'nize kıymet verin, sabretmeye devam edin diyor arkadaşlar. Dediğim gibi önceleri yirmi otuz günlük pi kazanırken şimdi üç güne bir pi kazanıyoruz. İleride üç aya bir pi, daha sonra bu da mümkün olmayacak. Devam ediyoruz. Burada bir pi topluluğu görüyoruz. Pi'ye destek ve güven son hız devam ediyor. Arkadaşlar pi kazımlarını, e, kilitlediğiniz pi'leri cüzdana attınız. Hala e, kilit süresi devam ediyorsa süreyi bekleyin. Fakat süreniz bittiyse eğer, süre bitince burada move yazısı olacak. Sonra handkan yazıyor. Sonra konfirmasi, buradan yörüngeleri takip edebilirsiniz. Bu şekilde kilitlediğiniz cüzdanın kilit süresi bittiyse pi'lerin hesabınıza aktarımının nasıl yapılacağını basit bir şekilde gönder göstermiş arkadaşlar. Ee, benim e, yirmi yedisinde kilit açılınca bununla alakalı tekrar video yapacağım size. Burada yine bir alışveriş var. Hemen bakıyorum. Yine bir Kore'den sıfır dört pi ücret ödemesiyle bir yemek menüsü aldıklarını söylüyorlar. Geçiyoruz. Burada yine bir pi topluluğu var. Nere diye ülkeye bakıyorum. Ülke göremedim. Ülke göremedim. Yine bir pi topluluğu ve yine bir sunum yapıyorlar. Dediğim gibi Türkiye'de maalesef e, şu anda fazla gelişmiş değil. Pi, yani böyle organizasyonlar şu bu fazla yapılmıyor ama dünya çapında çok yüksek miktarda pi organizasyonlar yapılıyor. Pi'ye güven yüksek miktarlarda devam ediyor. Burada da yanılmıyorsam yine Çinli bir pi topluluğu. Devam ediyoruz. Burada bir pi kafe gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pi kafe açmış ve pi ile ödeme kabul ediyor. Kendisini ve dükkanını tebrikler diye bir pi öncüsü ziyarette bulunmuş. Gördüğünüz gibi tişörtü Pi Network. Öncü de Pi tişörtüyle yanına varmış. Devam ediyoruz. Güle güle Audi A yedi. Bugün dört yüz Pi fiyatına bir Audi A yedi aldım. yirmi bin dolar etti demiş. Bunlara ben fazla inanmıyorum. Ee, yani şunlar daha masum geliyor bana. Daha gerçekçi geliyor. Yani yirmi bin dolar dört yüz Pi'ye yirmi bin dolara bir Audi aldım diyor. Buna ben fazla inanasım gelmedi açıkçası. Şimdi başka bir çatışma, iPhone on iki Pro Max'i yine Pi kabul eden bir iş yerinden satın aldığını gösteriyor ve transfere ilişkin e, ekran görüntüsünü paylaşmışlar. Geçiyoruz. Bu arkadaşlar te, e, aracın arkasındaki müzik kutusunu ne kadar almışlar?
A B D öncüsü üç bin beş yüz dolar karşılığında özel hoparlör kutusu ve kurulum ücreti sattı diyor. Bu da diyor sıfır nokta sıfır sıfır bir Pi'ye denk geldi diyor. Bu şekilde bir paylaşım yapmışlar. A B D'de gerçekleştiğini söylüyorlar. Şöyle bakıyorum. A B D'lik bir tip göremedim ama burada da transferin detaylarını paylaşmışlar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada gelişim sürecinden bahsediyor. Bitcoin diyor iki bin onda çıkmıştı. iki bin yirmi bire kadar kimse güvenmiyordu. Fakat iki bin yirmi birde herkes geç kaldık dedi diyor. iki bin on dokuzda Pi Coin de çıktığında yine kimse güvenmiyordu. iki bin yirmi bir geç kaldılar. Yine güvensizlik vardı. iki bin yirmi üçte geç kalacaklar. iki bin yirmi beşte tren geçmiş olacak diyor. Ben size bu şekilde tercümesini yapayım. Daha önce okumuştum çünkü. Evet, onu da geçtik. Burada e, bunu ben daha önce herhalde göstermiştim size. Bu daha önceki videolarda vardı. Yine bir ödeme. Burada bir telefon tamircisi var. Pi ile ödeme yapmayı, ödeme aldığını kabul ediyor. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, süreme hemen bakıyorum. O sürem on dakikayı geçmiş. Arkadaşlar burada şunu söylüyor. Diyor ki yaklaşık bir nokta iki yüz elli sekiz pi kapalı ana ağda yirmi milyondan fazla öncü için öncü başına diyor, öncü başına altmış pi'den az düşüyor diyor arkadaşlar. Yani şu anda diyor kapalı ağdaki pi miktarı öncü başına diyor altmış adet pi'den az düşüyor diyor. Yani diyor pi'nin kıymetini bilin. Pi söylenildiği kadar çok fazla arıza sahip değil. Kilitlenmeler sebebiyle çok kıt, çok az sayıda olduğu için Pi'nin daha fazla değerleneceğini söylüyorlar. Ayrıntılarını okuyabilirsiniz. Ben süreyi fazla kaçırmak istemiyorum. Şöyle burayı hızlıca geçiyorum. Yine e, Pi'yi üç on dört dolar olarak kabul eden bir mağaza Kore'de gösteriyor. Yine on sekiz elliye bir alışveriş gösteriyor. Ana ağa giren öncüler ihtiyacınız olan pizzayı takas etmeyi deneyebilirler. Ana ağa girmemiş öncülerin endişelenmesine gerek yok. Çalışmalarımız devam ediyor diyor. Yani K Y C'yi geçmeyenler için endişelenmeye gerek yok. Çalışmalarımız devam ediyor. Hepinizi geçireceğiz diyor arkadaşlar. Baktığımda evet bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, yüksek miktarda öncüler Pi'yi uzun yıllar kilitlediği için şu anda Pi'nin kıt olduğuna ben de kendim inanıyorum. Pi'nin yüksek bir değerden gireceğini düşünüyorum. Ee, bırakın e, yabancı ülkeler takaslarını yapsınlar. Pi'yi onların yaptığı işlemlerle bir değer kazansın.
Biz de önümüzü görelim diyoruz. Pi sizden herhangi bir para talep etmez arkadaşlar. Kesinlikle kimseye herhangi bir para gönderimi yapmıyorsunuz. Bu tamamıyla ücretsiz bir uygulamadır. E, sosyal medyadan şuradan buradan size e, Pi alışverişi yapacağını söyleyenler olabilir. Pi'nizi talep edenler size mal göndereceğini söyleyenler olabilir. Bunlara kesinlikle kanmayın arkadaşlar. Herkesin bir aklı var. Ben de size e, mantık çerçevesinde olabilir ve ol-, olamayacak şeyleri söylemek istiyorum. En fazla hoşuma giden bu Pi oteli oldu arkadaşlar. <laughs> Evet. Şöyle şey yapalım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olarak, videoları beğenerek, yorum yaparak destek olmayı unutmayın.